Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün The Lab oynuyoruz. İkinci bölümdeyiz. Rocket Race çıktı.
Crazy Paint.
Crazy Paint. Pek sevmiyorum bunu.
Catastrophic failure.
Ya yine hiç sevdiğim <laughs> çıkmadı. Of.
A rather fine selection, wouldn't you say?
Neyse.
Well, let's get to it.
7. saniyedeydi kopma herhalde.
Beginning the teleportation process.
Evet. Süper kafamız. Video gelmiyordu biliyorum. Oo, bunu seviyormuşum yani. Seviyorum bunu. Bakayım, benimki mavi. Kırmızı yanında. Tamam. Video gelmiyordu bildiğimiz gibi. Bir ay sonra artık düzenli video gelmeye başlayacak beyler. Merak etmeyin. Daha yeni bugün Minecraft çekiyorum, o yüzden kötü olabilirim. Abi alamadım mı ya? Şuralara girelim. Abi şansımıza hiç yok ya. Herkes aldı. Abi çok kötüyüz. Hah, oh be. Buralara dokunmamışlar. Olur bence buralarda. Böyle biraz kazalım. Hadi ya, kaçıncı olduk? Baya kötüyüz normalde. Bu benim lan, defolun gidin. Neyse. İkinci oyunumuz Crazy Paint. Bunda pek iyi değilim. İşte video gelmiyordu bir ay sonra günde artık 2 video. Yani düşün, o kadar benimki pembeymiş. İşte iyi olacak inşallah. Bir ay sonra falan artık şu kırmızıya odaklanan, kırmızıya. O yeşiller de. Ne niye az oluyor ben de onu anlamadım ama neyse. Yerimizi hemen yapalım.
Hemen şuradaki yerlere de yapalım, yerlere falan. Oo, kapmışlar buraya. Siyahlar.
Can't believe this is working.
İşte okul yüzünden video gelmiyordu dediğim gibi beyler. Şu en yukarılara da atarsak kaç tane değil mi oraya? Neyse. Aa, böyle yayalım etrafa. Bizim alanımız daraldı artık. 19 saniye kaldı. Yukarılara falan da atalım. Şuralara da atalım ha. Bizim yerimiz bura.
Finest efforts yet.
Kaç? O bunda da sıralamaya girmedik. Diğer oyun F5 ile oynanan oyunda herhalde. Hangisiydi ya yoksa? Aynen. Oha 28 FPS mi? Neyse. 6 saniye, 5, 4, 3, 2, 1. Hani öyle oynamayacağım. Arkadaşlar biz buraya gidelim, bir duralım burada. Burada uzun süre durmak iyi oluyor. Oh, of, tüm puanlarım gitti herhalde ya. Neyse.
Fantastic.
Böyle.
Complete.
Abi çok kötü. Ben buraya gideceğim tekrar. Geldiği gibi uçacağım. Abi abi hayır hayır hayır. Oh be. Hayır bana bulaşma Creeper abi. Creeper abi. Creeper lütfen. Lütfen Creeper. İkinciyiz. Ne olur böyle kal ya. Kaç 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 kaç. Abi biz yerimizde duralım. Hayır ben iyiyim. İyiyim ben şu an. Hayır ölme. Lan benim yerime geldi şerefsiz. Oh evet. Ben kalayım ne olur ben kalayım. Kaçıncı olduk lan? Bir şey anlamadım ben. İkinci mi olduk?
Oh, goody.
You've excelled yourself throughout these experiments. Good testing.
Aa, kutuya girdik. Oley. Oynamış kutuya. İkinci olduk herhalde. Aynen. First, second, aynen ikinci olduk. İyiydi. Bence güzel oldu. Second 3 müydü lan? Neyse. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.